Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 16 Eylül 2020 günlerden çarşamba, saatlerimiz 10.54'ü gösteriyor. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Biliyorsunuz gündüz programı İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk programla başlıyordu. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizimiz oldu. Sıra geldi Elazığ at yarışları analizimize. Elazığ'da 8 koşuluk bir program var. Dolayısıyla bir altılı ganyan analizimiz olacak. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, arkadaşlar kanalımız ücretsizdir. Belli bir ücret talep etmiyoruz. Zaten YouTube kanalları biliyorsunuz ücretsizdir abonelik. Ben bütün arkadaşlarımdan, kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımdan özellikle videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmaları ve kanalımıza destek vermelerini istiyorum. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza videolarımızı izletirseniz, kanalımızı önerirseniz hepinize minnettar kalırım sevgili yarışseverler. Bunu sadece emeklerimin karşılığında sizlerden rica ediyorum sevgili yarışseverler diyerek ben 16 Eylül 2020 Elazığ akşam yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar Elazığ'da akşam yarışları 8 koşuluk programdan oluşuyor. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın 3. koşusuyla start alacak. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışla start alacak. Burada öncelikli ismim, son birinciliğini çok beğendiğim bir isim. Esasen içimden tek yazmak da geldi ama Altılı Ganyan'ın ilk ayağından yatmamak vahabında sizlere tek veremedim. Çünkü derecesi tutmuyor safkanın. <laughs> Bayağı bir derece farkı var. 3 numara Lider Kartal. Öyle bir geliş geldi ki arkadaşlar. Önde safkanlar kapışıyordu. İç kulvardan öyle bir dalış daldı ki Sayın Bekir Ünlü'ye ait, bugün Mahmut Ünlü idaresinde piste çıkacak 3 numaralı Lider Kartal. Bugün plase çıkacaktır. Belki ikinci, belki üçüncü safkan olarak çıkacaktır ama ben bugün 3 numaralı Lider Kartal'ın bu yarışta kazanmasını bekliyorum sevgili yarışseverler. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda derece olarak burada bayağı rakiplerinden üstün görünen 4 numaralı Uçan Karlı Güzel isimli safkanı ben ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu iki safkanın dışına çıkması durumunda arkadaşlar 6 numaralı Hilvanlım.
Yine beğenimi kazanan bir başka isim oldu. Bugün 3. şanslı isim olarak sizlere öneririm. Yine 8 numaralı 3'ü bir arada kalitesi malum safkan son yarışında özellikle 3.lüğe girişi çok etkiliydi. Uçan Bey temsilcisi 8 numaralı 3'ü bir arada da bugün Menderes Avşar İdaresi'nde bu grupta etkili olacak gibi görünüyor. Yine 2 numaralı Gündüz Kral ve 5 numaralı Dikme Ağası benim bu koşuda sizlere önereceğim bomba safkanlardır sevgili yarışseverler. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı programın dördüncü koşusu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1500 mesafe kum pistte koşulacak handikap 13 yarışı. Arkadaşlar burada da yine ben bu yarışında özellikle Harun Altınkılıç arkadaşımız bindi. Son yarışında binmemişti. Koşay Alp'in tayı 3 numaralı Tumbul Kavçinoğlu özellikle bugün handikap 13 yarış koşuyor. Uygun rakiplerini bulduğunu düşünüyorum. Ben bariyer dibinden yapacağı ataklarla 3 numaralı Tumbul Kavçinoğlu isimli safkanın bugün Harun Altınkılıç idaresinde bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son yarışı evet son yarışında dikkatimi çeken bir şey var. 12 numaralı Beyaz Örtü Aprantis'in ayakları Zauva'dan çıktı arkadaşlar. Ve ona rağmen 3. gelmesini bildi. İçe doğru savruldu önce. Daha sonra ayakları Zauva'dan çıktı. Ben 12 numaralı Beyaz Örtü'nün de bugün Menderes Avşar İdaresi'nde etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Bu safkanlı bir Pir Karaca yavrusu, yani dolayısıyla Pir Karaca'nın babası da Volga 2 idi arkadaşlar. Gerçekten bugün 12 numara Beyaz Örtü'de etkili bir yarış çıkarabilir. Yine bu iki safkan dışına çıkarsa 6 numaralı Mırzınar yine etkili bir yarış koştu son ikinciliğinde. Bugün Mustafa Işık idaresinde benim 3. şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numara Melikan ve 5 numaralı Joker Tumbul sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir sevgili yarışseverler diyerek Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışta devam edecek. Burada da 5 numaralı Eğil Ateşi. Arkadaşlar bu safkan bir George Thomas torunu. Her zaman söylüyorum, George Thomas'lar bu ara çok geliyor arkadaşlar. Hep George Thomas torunu. George Thomas diyorum çünkü George Thomas bu sahalara gelmiş. Gelmiş geçmiş en büyük safkanlardan arkadaşlar. Gerçekten çok ciğerli bir safkandı. Hele George Thomas'ın dış kulvardan gelip yarış kazanması aklımın Köşesinde yazılı arkadaşlar, aklımdan gitmiyor. O yüzden 5 numaralı Eylül Ateşi'ni ben bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 7 numaralı Simental özellikle bu mesafelerde çok etkili bir safkan. Divine Light temsilcisi 7 numaralı Simental bugün Mehmet Taşkaya idaresinde yine etkili koşacak safkandır. Yine 8 numaralı Amari bugün özellikle bu safkandan farklı bir yarış bekliyorum. Bir Azua torunu bu safkan, bir Bosporus temsilcisi. Bugün Mahmut Ünlü idaresinde bu safkanda dikkat diyerek 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Yine ilerleyen yaşına rağmen etkili yarışlar koşabilen, özellikle bugün mesafesinde koşacak olan Arsus'un tayı 1 numaralı Akın Şah'ta Emre Akkılıç idaresinde bugün kuponlardaki yerini almalıdır sevgili yarışseverler. Yine kötü gidişata son yarışında dur diyen Zanjaro temsilcisi 2 numaralı Demirbaş ve 4 numaralı Balyacı Salih burada sırasıyla kuponlarda bulunması gereken isim. Çok büyük oynayan arkadaşlarıma 3 numaralı Mandalino'yu da tavsiye ederim arkadaşlar. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 7 yarışı Yurtbaşı Belediye Başkanlığı koşusu tam 53.500 lira değerinde bir yarış arkadaşlar. Burada banko bir ismimiz var. Özellikle bu gruptan çok kaliteli olduğunu düşündüğüm bir safkan. Aprova temsilcisi 4 numaralı Mapro. Bence bu grubu bugün rahat geçecektir arkadaşlar. 4 numara Mapro kalitesiyle bugün Necmi Altın İdaresi'nde günün bankosu olarak öneriyorum ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada da yine 2 numaralı Kral Midas isimli safkan King David'in tayı bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen Sayın Selami Ünlü'ye ait bugün Mahmut Ünlü idaresinde piste çıkacak. Benim birinci şans vereceğim isim olacak 2 numaralı Kral Midas isimli safkan. Yine 3 numaralı Pudemont isimli safkan da bugün Ersin Kılık idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 5 numaralı Endamlı Göl, Endamlı Kız. Arkadaşlar bir King Pleasure yavrusu bugün Harun Altınkılıç idaresinde yine bu grupta etkili olacak safkandır diyorum. Ve son isim olarak da Altılı Ganyan'ın 5. ayağında Dajin temsilcisi 6 numaralı Fast Girl. Bu safkan da ilk defa bugün piste çıkacak. Caner Tepe idaresinde yine dikkat edilmesi gereken safkanlardan diyorum. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu programın 8. koşusu olan 4 yukarı yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışına geçiyorum. Bu yarışta dişilere mahsus bir yarış sevgili yarışseverler. Arkadaşlar burada ben yine Tayland'dan beri, eski yarışlarından beri hep tuttuğum bir safkan. Bugün böyle gördüğüm zaman da içimden tek geçmek geldi aslında. Çünkü çok takip ettim bu safkanı. Özellikle anne kanatlı Don Juan'a dayanıyor. Baba kanatlı Şimşek'in oğlu olan bugün Caner Tepe idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Eslina. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 6 numaralı Hadra Kız. Özellikle son ikinciliğine hayran kaldım. Bugün Mehmet Ali Aktürk idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak burası. Bu iki safkanın dışına çıkarsa sevgili yarışseverler yine 1 numaralı Sancak Çiçeği kuponlarda bulunması gereken isim. 1 numara Sancak Çiçeği özellikle anne kanatlı Bozdağ'a dayanıyor. Bir Bozdağ torunudur arkadaşlar. Bugün dikkat edilmesi gereken safkanlardan yine 12 numaralı Yağmur Kızı bugün aprantisi Yusuf Cengiz idaresinde yine dikkat edilmesi gereken isimlerden. Ve ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın ilk ayağında ben 4 numaralı 3 numaralı Lider Kartal ve 4 numaralı Uçan Karlı Güzel isimli safkanı, iki safkanla değerlendireceğim burayı. Altılı ganyanın ikinci ayağında 3 numaralı Tumbul Kavçinoğlu, 12 numaralı Beyaz Örtü, 6 numaralı Mirzınar, 1 numaralı Melikan ve 5 numaralı Joker Tumbul isimli safkanların yanına bir de bonus olarak 10 numaralı Dede Veysi'yi koyuyorum arkadaşlar. Ve altılı ganyanın 3. ayağı. Evet arkadaşlar, burada da 5 numaralı Eyle Ateşi ilk şans safkanım olacak. Yine 7 numaralı Simental, 8 numaralı Amari, 1 numaralı Akınşah ve 2 numaralı Demirbaş isimli safkanları 4 numaralı Balyacı Salih'de yazacağım arkadaşlar. Bir safkan çaldım buradan. Altı ganyanın 4. ayağında da yine 4 numaralı Mapro günün bankosu olarak öneriyorum. Altılı ganyanın 5. ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışında yine 2 numaralı Kral Midas, 3 numaralı Pudiment, 5 numaralı Endamlı Göl ve 6 numaralı Fast Göl isimli safkanları sırasıyla önereceğim. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağında ben 5 numaralı Eslina ve 6 numaralı Hadra Kız şeklinde de bu ayağı değerlendiriyorum. İki safkanla yer olan arkadaşlarım varsa 1 numara Sancak Çiçeği'nde Burada değerlendirebilir. Ve ben misli altılı analizinde bulunacağım arkadaşlar Elazığ'da. Şu şekilde yapacağım misli altılımı. Altılı ganyanın ilk ayağında 3 numaralı Lider Kartal ve 4 numaralı Uçan Karlı Güzel yazacağım. Altılı ganyanın ikinci ayağında 3 numaralı Tumbul Kavçinoğlu ve 12 numaralı Beyaz Örtü şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında ben 5 numaralı Eğil Ateşi, 7 numaralı Simental ve 8 numara Amari şeklinde değerlendireceğim. Altıgan'ın 4. ayağında 4 numaralı Mapro'yu tek veriyorum. Altıgan'ın 5. ayağında 2 numaralı Kral Midat ve 3 numara Pudemont isimli safkanları 2 safkanla değerlendiriyorum. Ve Altıgan'ın son ayağında ben 5 numaralı Eslina isimli safkanı banko olarak veriyorum. Yine ufak misli yapacaksanız 6 numaralı Hadra Kızı da yazabilirsiniz sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim. Bugün videolarıma beğeni atmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ama at yarışı oynayan mutlaka bir arkadaşınız vardır arkadaşlar. Mutlaka kanalımızı, videolarımızı izletin, kanalımızı önerin. Siz abone değilsiniz, yine Gmail hesaplarınız açık vaziyetteyken videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butona tıklayarak yine kanalımızın büyümesinde katkı sahibi olabilirsiniz. Türkiye'nin en büyük at yarışı kanalında siz de olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.